Merhaba hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu örnek mendilime, şifon örnek mendilime bir model çıkaracağım şu renklerimle hanımlar. Ee, Şöyle hanımlar, ben alt kıvırmasını bu şekilde hazırladım bir miktar model çıkarmak için. Şöyle hanımlar. Evet hanımlar, ben alt kıvırmasını şu şekilde arkaya doğru kıvırarak hazırlıyorum. Şöyle öne doğru kıvıranlar da var hanımlar. Şöyle yapamıyorum o şeyi ama böyle hanımlar. O da doğrudur. Ee, bu şekilde alt kıvırmamı şöyle bir miktar hazırladım. Şimdi zemin rengimden şu altını büktüm. E, zürafasını yaptım. İpimde iğnemi alacağım şimdi. Evet hanımlar, şöyle ipimi aldım. Tülbentim şöyle şifon hanımlar. Ee, örnek mendili olarak kullanıyorum. Bu şekilde. Şöyle şuradan başlayayım ben. Evet hanımlar. Ee, şöyle bu ara yolu hanımlar. Ben ilk başta ara yolundan başlamayı tercih ediyorum. Bu şekilde bir pırpırımı hazırladım. Tekrar bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle hanımlar. Bir küçük bir büyük hanımlar. Tekrar şöyle üç zürafa boşluğu bırakacağım. Böyle hemen. Şöyle hanımlar, üç zürafa boşluğu bıraktım. Bu şekilde. Tekrar buna aynı şekilde şöyle bir küçük bir büyük iki tane pırpır hazırlayacağım. Tekrar yandaki zürafasına böyle geçiş yapıyorum. üç zürafa boşluğundan sonra tekrar aynı işlemi yapıp iki tane pırpırımı hazırlayacağım. Şöyle hanım. üç zürafa boşluğundan sonra bir küçük bir büyük olacak şekilde iki tane pırpır hazırlıyoruz yuvamızın içine.
Bu şekilde hanımlar, ben ara yolunu tamamlayayım. Hemen modelimle e, buradayım. Evet hanımlar, bu şekilde ben ara yolumu hazırladım. Şöyle. Şimdi hemen yeşil ipimi aldım. Motifime başlıyorum hanımlar. Şöyle. Hemen şöyle yedi tane e, ara yolumu, zürafamı bırakıp şöyle üç, altı, yedi, evet. Hemen sekizinciye şöyle sabitledim. Evet hanımlar, hemen şu ipim biraz fazla. E, bunu altta yürüteceğim. Şöyle tuttum. Pardon. Şurada bir tane pırpır hazırlayacaktım. Şöyle pırpırımı hazırladıktan sonra şöyle tuttum. Evet hanımlar, üç tane zürafa hazırlayacağım. Evet hanımlar, bu şekilde hemen şu fazla ipimden kurtulayım. Evet hanımlar, bu şekilde tekrar şöyle tutarak geriye aldım. Tekrar burada da bir pırpırımı hazırlayacağım. Evet hanımlar, pırpırların boyları e, mesela bu küçükken e, bu ondan biraz fazla büyük olması gerekiyor. Yani bir küçük bir büyük böyle ilerleyecek. Bu şekilde bakın. Bir önceki yaptığımdan biraz e, büyük. Tekrar şöyle bakın hanımlar. Bir önceki yaptığımdan e, biraz büyük hanımlar. O şekilde ayarlayın.
Tekrar son zürafam hanımlar. Şöyle onu da yaptıktan sonra tepeye aldım. Şöyle tepeye alıp tepede bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar, tepede de pırpırımı hazırladıktan sonra şöyle dört tane pırpır hazırladım hanımlar. En son e, tekrar şu tepedeki yuvamın içine minikçe bir pırpır hazırlayacağım ve bitireceğim hanımlar. Bu şekilde. Şimdi şunu şuradan bir keseyim. Ben yakından daha iyi kestiğim için hanımlar şöyle kenara alıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde hazırladım. Tekrar şöyle yeşil ipimden şöyle en aşağıdaki pırpırımı hemen şöyle sabitliyorum. Evet hanımlar, sabitledikten sonra üç minik zürafayla şöyle zürafa boyunda hanımlar üç tane şu pırpırımın içine hazırlayacağım. Şöyle hanımlar, tekrar geriye aldım. Şimdi sayımı bire düşüreceğim. Bu şekilde minik yapraklar hazırlayacağım hanımlar. Şöyle sonuncuya da geldim. Hemen şöyle en tepeye sabitleyeceğim. Evet hanımlar, bu şekilde hemen şöyle yandakine geçiş yapıyorum ipimi koparmadan hanımlar. Ve şöyle ters çeviriyorum hanımlar. Ters çevirmemin sebebi e, şu e, gelen ipimin altta kalması, yaprağımın altında kalması. Şöyle siz ters çevirmeden de yapabilirsiniz hanımlar. Yine üç minik pırpır hanımlar.
Şöyle geriye aldım. Tepede bitireceğim hanımlar. Bu şekilde. Şimdi şu iki kalan e, pırpırıma da ben e, şu yapraklarımdan birer tane hazırlayıp hemen buradayım. Evet hanımlar, bu şekilde ben yapraklarımı tamamladım. Hazır hanımlar. Şimdi modelimi yapmak için hanımlar lif, lif ipine ihtiyacım var. Şöyle lif ipiyle bir model hazırlayacağım. Bu şekilde hanımlar, lif ipi krem renginde. Şöyle hanımlar, lif ipimi şöyle gerdiriyorum. Ve hemen şu rengimden iğnemi aldım. Şöyle hanımlar. Şöyle bu iki ipimi tuttum. Lif ipiyle e, renkli ipimi şöyle hemen şu e, pırpırımın içine, şöyle şu minik pırpırımın içine sabitleyeceğim. Evet hanımlar, sabitledikten sonra şöyle iyice sıkayım. Açılma yapmasın. Hemen lif ipim şöyle hanımlar, e, düz olacak şekilde böyle. Şöyle parmağımı aldım. Bu ipimle de şöyle bir pırpır mesafesinde hanımlar sabitleyeceğim. Şöyle parmağımla tutunca hemen bu kadar. Şu kadar hanımlar. Şöyle sabitledim. Hemen buraya şu ipimi şöyle parmaklarımın arasından alıp şöyle üç pırpır hazırlayacağım hanımlar. Bu şekilde üç tane pırpırımı hazırladıktan sonra tekrar şu e, lif ipimi şöyle düzelterek şöyle hanımlar, şöyle olmamasına özen gösterin. E, böyle düz olacak şekilde şöyle tekrar yuvamın içine sabitleyeceğim.
Şöyle hanımlar. Tekrar şöyle sabitledim. Evet hanımlar, bu şekilde. Şimdi tekrar yine aynı şekilde üç tane hazırlayacağım hanımlar. Ee, şu pırpır şeklinde olan motifimden üç tane hazırlayacağım. Şöyle bu ipim bu tarafta kalacak şekilde şu e, lif ipimi şöyle tuttum hanımlar. Tekrar şöyle boyunu ayarlıyorum. Evet hanımlar, yine üç tane pırpırımı hazırlayacağım. Evet hanımlar, bu şekilde tekrar şu iki ipimi şöyle tuttum. Tekrar yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ben bir tane daha şuraya hazırlayayım. Hemen buradayım. Evet hanımlar, bu şekilde üç tane e, yaprağımı hazırladım. Hemen şöyle hanımlar, bütün iplerimi şöyle arkaya alacağım. Hemen şu iki düğüm attığım iplerimden de şöyle tutup yaprağımı, şey, motifimi şöyle yatırıp hanımlar, bunları şöyle hep birlikte keseceğim. Şimdi hemen keseyim ben. Evet hanımlar, şöyle kestim ben hepsini. Hemen şöyle bir çakmak yardımıyla yakacağım. Evet hanımlar. Şöyle yatırdıktan sonra tekrar şöyle elimle düzelteceğim hanımlar. Ve bu şekilde hanımlar. Şimdi ben şunları da bir tamamlayayım. Daha iyi anlamanız için şurada nakışlarım olacaktı hanımlar. Onları da göstereceğim. Son haliyle buradayım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Şimdi şöyle ara yolunu da hemen şöyle hazırladım. Bir tane göstermek için şöyle bıraktım hanımlar. Onu göstereyim. Şimdi şu e, küçük pırpırıma şöyle ipimi aldım.
Şöyle bir pırpır hazırladım hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde. Şimdi ben şu iplerimden bir kurtulayım. Evet hanımlar, bu şekilde modelimi tamamladım ben. Şöyle de göstereyim. Evet hanımlar, bu şekilde. Bu da arka kısmı hanımlar. Biraz soluk görünüyor ama aslında aslısı öyle değil. Şimdi şöyle, bu da yandaki duruşu hanımlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir şöyle bir göstereyim. Tersten giden arkadaşlarım için şöyle. Evet hanımlar, bu şekilde. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Bana destek olmak için videolarıma beğeni, yorum, ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.